Feride, bir tanem, sana bir abla tavsiyesinde bulunayım mı?
Tabii Yıldız abla.
Bütün bu sorunlar geçip gidecek. Önemli olan bir tek şey var. O da Cüneyt'le birbirinizi ne kadar çok sevdiğiniz. Ama sen böyle aranıza mesafe koyarsan olmaz Feride. Eğer Cüneyt onu ne kadar çok sevdiğini bilirse seni sonsuza kadar bekler. Lütfen onu kendinden uzaklaştırma, olur mu? Eğer uzaklaştırırsan... Hadi bir tane. Şimdi eskisi gibi gül bakayım. Hmm. Hadi ara Cüneyt, ara. Onu ne kadar çok sevdiğini söyle. Sevdiği kadının sesini duymak onu mutlu edecektir. Bu yeter ona.
Hmm. Çok başarılı. Bayıldım.
Evet. Buranın etleri güzeldir. Necati Bey? Pardon. Merhaba.
Ya işi varsa Yıldız abla?
İşi de olsa açar, bekle.
Meşgule düşürdü. İşi var herhalde.
Kesin çok önemli bir işi var. Ama o görünce arayacak, bekle sen.
Ya da bana çok kızgın.
Saçmalama Feride. Bak görürsün, arayacak birazdan.
Belki de benimle konuşmak artık istemiyor. Dediğin gibi oldu. Uzaklaştı belki de benden.
Feride? Feride! Feride! Feride iyi misin? Feride!
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere beklerim.
Kusura bakma.
Yok, önemli değil.
Birlikte çalıştığımız firmanın müdürü.
Dayı. Ferman enişte işi bağlamış. Sözleşme maili geldi şimdi. Bakalım. Sidem işini bitirdikten sonra Antalya'daki otelin dekorasyonuna geçeceğiz.
Şimdi keyfim yerine geldi.
Bilmez miyim? Adamın tasarımlarını görebilmek için bütün işlerimi iptal edip İtalya'ya gitmiştim.
Ben de o lansmana katılmıştım. Harikaydı.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
İyi anlaşıyorlar ha.
Öyle görünüyor.
Sevdim bu kızı. İyi iş çıkaracak.
Umarım.
Ne oldu, halledebildin mi?
Ne dolaşıyor bu herif buralarda?
Para. Muhasebeden avans istemeye gelmiş.
Vermişler mi?
Hmm, şefini aramışlar, o da vermeyin demiş.
Ne kadar istemiş ki?
Birkaç maaş.
Allah Allah. Ne yapacakmış o kadar parayı?
Bilmiyorum. Hem size ne bundan Tunç Bey?
Sana ne Nergis? Tamam, asma suratını öyle. Bu herif pek tekin bir herif değil. O yüzden sordum.
Vallahi bilmiyorum. Feride'nin arkadaşı ama ben pek hoşlanmıyorum ondan. Muhatap olmuyorum.
İyi. Bir şey duyarsan haber ver.
Tamam.
Şu Selim denen herifin neden ortalıklarda dolaştığını öğrendim.
Neden?
Yüklü miktarda avans çekmeye çalışmış ama olmamış. Acil paraya ihtiyacı var. Bu herif pek tekin birine benzemiyor. Feride'den kurtulma konusunda işimize yarayabilir.
E ne duruyorsun o zaman, bir şeyler yapsana.
Önce biraz araştıracağım canım. Dur bakalım daha neler çıkacak Feride'nin can arkadaşından.
Selam.
Merhaba.
Ben de Eylül Hanım'a geçmiş sezonların tasarımlarından bahsediyordum tam.
Aylaklığımızın faturası büyük Eylül Hanım. Geçeceğiz bugün, haberin olsun. Yemek odası tasarımlarını sabah masasında bekliyor Osman Bey.
Hallederiz, merak etmeyin.
Bir iki görüşmem var. Sonra görüşürüz.
Kuzen. Neydi o içerideki bakışın sebebi?
Eylül Hanım'la yakından ilgileniyorsun galiba. Hay bilmediğim bir şey mi var?
Nereden çıkardın abi ya? Yok vallahi öyle bir şey.
İnanayım mı?
İnan. Bak şimdi Nergis falan duyacak. Olmadık şeyler çıkaracak, sonra Eylül'ün kulağına gider, ayıp olur vallahi. Alakam yok.
Ya tamam canım. Hay senden kaçmazdı da. Yok diyorsan yoktur.
Yok. Ama hakkını yemeyelim şimdi. Güzel kadın.
Allah sahibine bağışlasın.